Bey, yabancı inceleme kanallarını takip ettiğiniz kanallar var mı? Yabancı inceleme kanallarının oyun anlamında mı soruyoruz? Yani şey anlamında ee, film anlamında Red Letter Media favorim zaten. O zaten YouTube üzerinde en sevdiğim kanal. Red Letter Media. Yani ayıla bayıla seyrettiğim kanallardan bir tanesi. Oyun anlamında ben hiç beni görüyor musun Orhun oyun videosu izlerken?
Hiç neredeyse.
Hiç izlemiyorum değil mi ben artık?
Bazen me- bazı oyunların, eski oyunların özellikle incelemelerine falan bakıyorsun öyle az buçuk.
Yani sorulduğu zaman kalıyorum çünkü ben bayağı oyun içeriği tüketmiyorum artık galiba çok fazla.
Evet.
Ben daha çok film içeriği tüketiyorum.
Gece yatarken uyumak için oyun incelemeleri falan açıp öyle yatıyor yani. Sesini dinliyor bir tek.
İşte Scott The Woz'u falan seyrediyorum ama onunki daha çok hani oyun incelemesi gibi de eğlenceli hani içerik olduğu için izliyorum.
Ha işte.
Angry Joe artık zaten uçtu. Hani adamla hiç şeyim kalmadı.
Alakamız kalmadı.
Hiçbir bağım kalmadı yani. Herifin inceleme tarzı falan da beni aşırı irrite eder hale geldi artık. Onu zaten hiç izlemiyorum. Yani Angry Video Game Nerd'ü hala izlemekten hoşlanıyorum ama inceleme denir mi onun videolarına, o da apayrı bir mesele. İnceleme anlamında çok bir şey seyretmiyorum galiba. İşte Joseph Anderson video atarsa ona falan bakıyorum. Öyle yani.